Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Asphalt Nitro'nun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Asphalt Nitro'nun hilelisini yükledim. Şu an bir Bugatti'm var. Çok pro bir Bugatti. Evet, oyuna girelim. Alplerde mi oynayalım? Uyan kanatlarda mı? Alplerde oynayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl. Evet, ileri. Araba boyasını siyah mı yapsak? Şu nasıl? Oo, bu çok güzelmiş arkadaşlar. Bu olsun. İleri. Yarışa başla. Bugatti. Evet arkadaşlar. Lamborghini'yi aradım ama 20 lira. Onun için alamadım. 20 lira olmasa alacağım. Ama 20 lira. Evet arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü ben sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olursanız daha da çok severim. Evet, hemen saf dışı bırakmaya başladık adamları. Mini Cooper'dan yarış arabası diye video çekmiştim arkadaşlar. Ama gerçekten çok saçma. Mini Cooper'dan yarış arabası yapıyorlar. Mini Cooper. Biliyorsunuz Mini Cooper'ı. Arkadaşlar araç çok hızlı olduğu için kontrol etmem biraz zor oluyor. Onun için üzgünüm. Eğer kontrol etmem zor olmasa daha iyi olacak. Woo! Şuraya. Evet. Tamam. Kestirme yol. Kestirme, kestirme. Evet, kestirmeye çıkacağız arkadaşlar. Woo! Ya enkaz olma işte ya. Bugatti ile enkaz. Yalnız birinciyim ve ikinci sıradakiyle aramdaki fark, yani ikinci sırayı göremiyorum şu an. İkinci sıradakini göremiyorum. Finish. Finish, gel finish. Finish. Woo! Kill yaparak bitirelim. Evet, birinci olarak bitirdik arkadaşlar.
İkinci daha bitirmedi arkadaşlar. Heh, ikinci bitirdi. Üçüncü bitirdi. Dördüncü bitirdi. Beşinci bitirdi. 5 kişi mi vardı? Evet arkadaşlar. Birinciyim. 1.27 saniye ile bitirdim. İkinci bile 1.40'da bitirdi arkadaşlar. Yani altımdaki araba Bugatti. Onun için <laughs> biraz öyle olur. Başka bir tane daha yarış yapacağız. Ama ben bir aracımı değiştireyim. Arkadaşlar şu araba çok çirkin bir araba. Ama yine de çok iyi gidiyor. Bunu alacağım. Yani görünüş çok çirkin ama çok şey. Arkadaşlar güzel. Araba boyası kırmızıyla bu var. Kırmızı bence daha güzel. Modifiye. Evet. Kapat. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Şunu yapalım bir de. Nitro. Nitro. İşte arkadaşlar. Lamborghini demeyeyim de Lamborghini'ye benzeyen bir araba. Sonra da Mini Cooper geliyor zaten. En hızlısı bu değil. 442 basıyor. Bu galiba arkadaşlar en hızlısı. 413 basıyor. 409 basıyor. 350 basıyor. 387 basıyor. A sınıfı zaten bu arkadaşlar. Ha, Lamborghini. Lamborghini hiç görmedim arkadaşlar ben. Direkt S sınıfına daldığım için arkadaşlar. Ondandır. Bu araca gelmiyor. Niye öyle ya? Arkadaşlar bir dakika, oyundan çıkmak zorunda kaldım. Oyundan çıkayım bir. Tekrar gireceğim.
Arkadaşlar, o ses ne diye sorarsanız da parmaklarımı kütletiyorum. Pardon. Lamborghini Sesto Elemento. A sınıfına geç. Bu araba işte. Dün açmadığı araba. Lamborghini Veneno'yu alacağım arkadaşlar. Çok güzel. Ağzım dilim kurudu ha. Beyaz çok şekil gözüküyor arkadaşlar. Beyaz olsun. Modifiye. Evet. Bir dakika. Bunu da yapalım. Galiba bu kadar. Evet. Güzel. Çok güzeller ya. Bunu da alalım. Bunu alamıyoruz. Evet. Lamborghini Veneno. Arkadaşlar, eski sürüm olduğu için çok oyunculu da oynayamıyorum. Onun için üzgünüm. Uyan kanatlar, Alpler, Nevada. Yakalama modu nasılmış? Bir polis arabası kullan ve tüm rakipleri eler. Süre sınırlı etkinlik. Her rakibin bir sağlık çubuğu var. Onları elemek ve için ema kullan. Arabalarına çarp ve yoldan çıkar. Rakiplerin bıraktığı mayınlardan kaçın. Seni yavaşlatabilir. İleri. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Biz bir polismişiz. Yani onları saf dışı bırakacağız. Onların bıraktığı mayınlardan da kaçınacağız. Evet.
Ha, ben mi polis? Lamborghini'den polis. İnanamıyorum. Çok mantıklı. Lamborghini'den bir polis. İki tane yakalamam gereken var. Evet. Bu ne be? Dur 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 dur. Ha, arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Yapamıyorum şu an. Mayın atmışlar. Ya mayınlardan kaçamıyorum. Ya niye sadece ben? Arkadaşlar bırakıyorum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunu bıraktım çünkü hiçbir şey anlamadım. Çok saçma. Onun için videoyu bıraktım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.